Evet arkadaşlar, şimdi gelin beraber plan yapalım. Bu arada yılbaşı haftasını bu şekilde süsledim. Normalde bu ağacın içini yapacaktım ama aynı zamanda yazılı haftasında olduğum için bu ağacın içini süsleyemedim. Ama boş bir zamanda direkt burayı süsleyeceğim. Onun dışında zaten şöyle bir ocak kapağı yaptım. Böyle şeyler çıkarttırdım ben. <laughs> Bayağı güzel oldu. Burayı da 2025 yapacaktım ama yine dediğim gibi buna bir zaman bulamadım. Burayı ve şu ağacı boş bir zamanımda ilk işim bunları yapmak olacak. Şimdi şu cumartesiyi dolduralım. Evet arkadaşlar, bu şekilde bir plan oluşturdum kendime. Gerçekten çok çalışmam lazım. Sınav haftası daha bitmedi. Bir hafta bitti, bir hafta daha var. Hemen hızlı bir şekilde ders çalışmaya başlıyorum. Evet arkadaşlar, sizlere bugün çalışacağım iki kaynağı tanıtmak istiyorum. İlki Benim Hocam Yayınları'nın TYT Matematik Soru Bankası. Rengi beni gerçekten test çözmeye itti yani şu an. Şöyle biraz içini gösterecek olursam. ÖSYM'nin ne sorduğu ve onların ne sorduğu sorular karşılaştırılmış. Ve testler 3 kısımdan oluşuyor. Öğren, geliştir, hazırım olmak üzere. Hazırım tabii ki de diğerlerinden daha zor. Ben şimdi buradan permütasyon konusundan test çözeceğim.
Test kitabının arkasında da bu şekilde motivasyon sözcükleri yazıyor. Burayı zaten okuyunca benim bütün motivasyonum yerine geldi. Matematiği bu şekildeydi. Paragrafı da kısa bir şekilde anlatacak olursam TYT, AYT ve KPSS sınavlarında çalışan herkesin çözmesi gereken bir paragraf test kitabı. Tabii ki de bunun da tamamı video çözümlü. Yine burada ÖSYM'nin ne sorduğu ve onların ne sorduğu soruların karşılaştırılması yapılmış. Benim en sevdiğim yönünden birisi şu oldu arkadaşlar. Böyle bir tablo verilmiş konuların hepsini içeren ve atıyorum sözcükte anlam testini çözdünüz ve buraya tik atıyorsunuz ve burası böyle tiklerle doluyor ve ne çözüp ne çözmediğinizi net bir şekilde görebiliyor oluyorsunuz. Böyle teste başlamadan taktikler veriliyor. Yine en güzel yanlarından birisi bu. O konuyla alakalı taktikler vermesi soruları gözünüzde daha da pratikleştiriyor. Ve teste başlamadan önce bu şekilde böyle soru ve çözüm tarzında örnek sorular veriliyor. Bunları da testi çözmeden bence bir gözden geçirmelisiniz. Paragraf da bu şekildeydi. Sadece YKS'ye hazırlananlar değil, KPSS'ye de çalışanlar bu test kitabını alabilir arkadaşlar. Yorumlarda da bana çok sorduğunuz bir soruydu. Hangi test kitabını kullanıyorsun, hangi kaynaklardan yardım alıyorsun diye. Bu şekilde ben size iki tane test kitabımı göstermiş oldum. Videoya devam edelim.
You said come up to my front door, I'll wait for you there. Not too sure how many times you've lied before. Now I just see.
Evet arkadaşlar, ben bu şekilde bir test çözdüm ve konuyu unutmadığımı fark ettim. Bu yüzden çok mutluyum. 12 soruyu resmen 12 dakikada çözdüm. Bu benim için çok çok iyi bir şey. Şimdi bu testi kontrol edeceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere testi fullledim ve gerçekten çok çok mutluyum şu anda. Motivasyonum yerine geldi diyebilirim. Sınav haftasında olduğum için gerçekten çok çok mutsuzum bu sıralar. Sizler de eğer kendinize TYT için matematik soru bankası arıyorsanız bu test kitabını size kesinlikle öneriyorum.
How many times you've lied before. Now I just see a fucking whore.
Arkadaşlar benim için imkansız bir şeyi başardım. 12 soru paragrafı 10 dakikada çözdüm. Ve ben paragrafta çok sıkıntı yaşayan birisiyim ve test gerçekten çok iyi geçti. Hani çok eminim sorulardan. Kısa çıksa 2 yanlışım çıkar yani 12 sorudan. Şimdi hemen kontrol etmek istiyorum. Gerçekten sonucumu merak ediyorum. Güzel başladık. Nazar, yemin ederim nazar. Arkadaşlar bir yanlışım çıktı ve şu an çok mutluyum. Soruları çözerken su içiyordum ve su içerken şuraya bayağı bir su döküldü. Bence bu da nazar. Sizler de YKS öğrencisiyseniz ya da KPSS sınavına hazırlanıyorsanız paragraf için bu test kitabını kesinlikle almalısınız. Şimdi ben fizik çalışmaya devam edeceğim. Bu arada dün ben fizik çalışmıştım dün akşam. Sizlere de çektim zaten videosunu ve kardeşim olduğunu, kardeşim var demeden anlat. Buyurun. Sonucu budur. Tabii ki de tekrar yazmayacağım. Yazıları okuyabiliyorum. Sıkıntı yok ama ben bunu size paylaşacaktım. Fakat bu şekilde paylaşamam. O yüzden paylaşamayacağım yani. Evet arkadaşlar, dünyanın en saçma ödevinin birinci kısmı bitti bu şekilde. İkincinin de şu kısmını yazdım ama daha diğer kısımları var, şuralar falan. Ama şu an yapamayacağım çünkü bayağı uzun sürüyor ve benim derse geçmem lazım artık.
It goes straight to my brain. I don't wanna lie.
'Cause you make me insane. Turn off all the lights,
Ters fonksiyonda inanılmaz sıkıntı yaşıyorum. İnanılmaz yani. Gerçekten yapamıyorum. Ve yarın matematik sınavım var.
She loves me when I look my best, but girl,
Şimdi ben MEB'in şu kitabından çalışmak istiyorum. Çünkü başka türlü olmayacak.
I'm sorry if I'm still obsessed with you. I'm sorry if I'm still obsessed with you. I know, I know, I know you'll be okay if I go, if I go, if I leave you here today.
Arkadaşlar, Türk kahvesini çok sevdiğim için ve de Türk kahvesi bence diğer kahvelere göre daha hızlı soğuyan bir kahve olduğu için ben bu şekilde fazla yapıyorum. Normal bir fincanda değil. <laughs> Bence illaki böyle yapanlarınız vardır. Yani tek değilimdir diye düşünüyorum. Edebiyat yazı ödevimi yapacağız.
I'm sorry if I'm still obsessed with you.